Anne, saatlerdir çalışıyorsun. Lütfen biraz dinlen. Valizleri ben toplarım.
Hayır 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 hayır.
Evet, her işi sen yap ve kendini daha da yor. Tatlım, sen gelinsin. Yarın nikahta yorgun görünmemelisin, öyle değil mi?
Çok doğru. Annem kesinlikle haklı. Sen gelinsin. Yarın daha güzel görünmelisin değil mi? Gel hadi.
Gel bakalım.
Anne...
Hadi otur. Biraz dinlen artık.
Alo Mişra. Yarınki düğünümüze senin de gelmeni istiyorum.
Şunu düzgün tutar mısın? Dhruv'un akrabaları için bu. İyi paketlenmeli.
Ee,
Hadi ye şunu.
tatlım, işte al hadi bisküvi. Ha?
Aç ağzını, aç ağzını.
E, e, ne oldu canım?
Aç bakayım.
Hadi hadi. Thapki. Kızım ne oldu?
Baba.
Evet canım.
Siz olmadan nasıl yaşayacağım baba? Sizi çok özleyeceğim.
Abla, ağlamayı bırak. yirmi dakika ötede olacağız. İstediğin zaman çağırırsın.
Yanına gelmemizi istediğinde hıçkırık tutmuş gibi yap. O zaman sana yemek de getiririz abla.
Alo. Evet. Kim?
Bak, şimdi söyleyeceklerimi çok iyi dinle. Çünkü bir daha söylemeyeceğim. Yarın Dhruv Pandey ile kızın Thapki'nin nikahı var.
Evet var.
Nikahı iptal et.
Ne? Sen ne saçmalıyorsun ha? Sen kimsin? Bana adını söyle. Neredesin sen?
Eğer saçmaladığımı sanıyorsan çok yanılıyorsun. Umarım beni anlamışsındır. Şimdi beni dinle ve dediğim şeyi mutlaka yap. Dhruv Pandey ve Thapki'nin yarın evlenmemeleri gerekiyor. Bu uyarıma rağmen kızın yarın onunla evlenecek olursa sonu pek hayırlı olmaz.
Alo? Alo? Kapattı.
Bu saçmalık da ne? Bunu söylemeye nasıl cüret edebilir?
Ayrıca o kim? Bunu nasıl söyler?
Acaba biri kötü bir şaka mı yapıyor?
Hiç böyle şaka olur mu Aditi? Hadi baba ara onu, ben konuşacağım.
Evet.
Evet, kimin aradığını öğrenelim.
Ara. Ara.
Bir saniye.
Sakın unutma, az önce Thapki'nin evini bu numaradan aradık. Bu sende kalsın.
Pan.
Evet.
Bu akşam yapman gerekeni sakın unutma dostum. Thapki'yi Dhruv'la evlendirmekten vazgeçmezlerse birkaç adam alıp evlerine git. Onları korkut ve uyar. Belki o zaman vazgeçerler. Ayrıca şunu da unutma. Hiçbirine zarar gelmemeli. Adamlara bunu tembihle.
Merak etme, ben hallederim.
Telefon kapalı.
Bunu bilerek yaptığı belli. Onu bulmayalım diye kapattı.
Öyleyse bu bir şaka falan değil.
Ama bizi bu şekilde kim tehdit eder ki?
Baba bunu bir an önce Dhruv'a söylememiz lazım.
Hayır kızım. Doğru olmaz. Dhruv o zaman endişelenir. Şöyle yapalım. Bunu Dhruv'un babasına söyleyelim.
Kırk ayak! Kırk ayak! Kırk ayak! Ay, kırk, ay, ay, kırk ayak! Kırk ayak!
Biliyor musun bu şekilde...
Kırk ayak! Kırk ayak anneciğim, anneciğim! Bundan eminim. Onu buraya Çutki getirdi. Beni kulağımdan ısıracağını ve bu şekilde şarkı dinleyemeyeceğimi düşündü. Böylece babaannemin tabletini kendi alacak demek. Demek planım bu.
Tabii ya. Bundan eminim. Bunu Thapki yaptı elbette. Sağır olayım diye yaptı. Böylece babaannenin tabletini o alacaktı.
Thapki ile Çutki tuzağıma düştüler. O kırk ayakları ikinizin de odasına ben koydum. Vasundhara'nın odasına koyduğunuz böceği size itiraf ettireceğim. İkinize birden hem de. Hı?
Ama onları kim tehdit etmiş olabilir? Buna nasıl cüret ederler? Bize gelin verecek olan aileyi mi tehdit ediyorlar yani? Bihaan, burada olmana sevindim.
Ne oldu baba?
Biz buradayken olmaması gereken bir şey oldu. Biri Thapki'nin ailesini tehdit etmiş. Ailesine bu evlilikten vazgeçin denmiş.
Neyse. Bunu yapan adam kimse mutlaka bulacağım ama o zamana kadar başlarına bir şey gelmemeli. Onların evine git ve geceyi orada geçir.
Bihaan orada ne yapacak ki?
Onları koruyacak. Biri onlara zarar vermeye kalkarsa müdahale edecek. Ona hak ettiği dersi verecek. Şimdi Dhruv'la Thapki'nin sağ salim evlenmelerinden artık sen sorumlusun. Beni hayal kırıklığına uğratma.
Evet baba. Bunu bana bırak.
Bu kadar adi bir insan olduğun hiç aklıma gelmezdi. O kırk ayağın kulağıma girmesini istedin değil mi sen?
Bak sen! Hem suçüstü yakalandın hem de suçu benim üstüme yıkmaya çalışıyorsun. Önce yatağıma korkunç bir kırk ayak bıraktın. Bunu sağır olayım diye yaptın.
Ah, böyle adi planlar yapmak ancak senin aklına gelir.
Ne? Şimdi beni mi suçluyorsun?
Çünkü ancak bu kadar alçalabilirsin canım sen.
Ben mi? Alçalmak mı? Sahi mi?
Evet, çok aşağılık birisin.
Aşağılık olan sensin. Yengemi kulağına kırk ayak koyalım diyen de sendin. Ben değildim. Yengem senin saçmalığın yüzünden az daha sağır olacaktı.
Ne? Bunu ben mi yaptım ha?
Sen yaptın. O kırk ayak yengemin kulağına nasıl girdi söylesene.
O kırk ayak senin elindeydi canım. Yengemin kulağına sokmak için almıştın onu sen. Yengem ağır işitecekti ve sonra...
Yengem bunu duyunca çok sevinecek. Bize bütün evi böceklerden temizleyip arındırmamızı tembihlemişti değil mi?
Ee, evet, öyle dedi. Ama senin planın farklıydı.
Evet, hepsi benim planım sayesinde oldu. Neden o kırk ayakla dolaşıp durdum ki? O kırk ayak elimden düşmemiş olsaydı o zaman yengemin kulağına da girmezdi. Dinle, bunun için çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Çünkü hepsi benim hatam. Babaanneye hediyeyi senin alman gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü o hediyeyi sen hak ediyorsun. Hadi gidelim. Babaanne, e, burada olmana sevindim. Lütfen gelir misin? Çünkü sana bir şey söylemem gerek. Gel lütfen. Babaannem, aslında bilmeden bir hata yaptım ben. E çünkü yengemin kulağına bir kırk ayak girdi. Evi temizleyeyim derken o kırk ayağı yanlışlıkla elimden düşürdüm. Evet, bu yüzden yengem uzun süre acı çekti. Bu yüzden babaanne vereceğin o tableti Thapki hak ediyor. Lütfen tableti ona ver. Ona ver hadi.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim, <laughs> teşekkür ederim.
Evet, <laughs> işimize dönelim. Yengem evi toparlamamızı söyledi değil mi? Biz artık gidelim.
Teşekkür ederim.
O halde Vasundhara'nın başına gelenlerde bu ikisinin parmağı kesinlikle yok. Demek bir kazaydı. Onlardan şüphe etmemeliydim. Yani durduk yere onlara çok pahalı bir hediye vermiş oldum.
Pan'a neden ulaşamıyorum? Telefonu neden kapalı? Thapki'nin evine gitmemeli. Orayı adamlarıyla alt üst edecek.
Aa, dinle Çutki. Beni dinle Çutki. Kalk hadi, seninle konuşmam gerekiyor.
Ne oldu?
Baksana Çutki. Bu neyin nesi?
Ne?
Babaannemiz bu hediyeyi neden doğrudan bana verdi?
Çünkü karşındaki kadın senin kadar budala değil.
N- n- nasıl yani?
Yani demek istediğim babaannemiz bizimle ikili oynuyordu. Ve bizi birbirimize düşürmeye çalışıyordu. Sonra da bunun tadını çıkaracaktı. O gün seni mutfakta söylediğin her şeyi işitmiş olmalı.
Ama e, mutfakta ne işitti ki?
Şu kırk ayak meselesini. Evet, o yüzden babaannem benden şüphe ediyordu. Bu yüzden hediye oyununu oynadı. Bizi birbirimize düşürüp gerçeği öğrenecekti, anladın mı?
Ama sen nereden biliyorsun bunu?
Çünkü biz kavga ederken babaannem kapının arkasına gizlenmiş bizi dinliyordu. Neyse ki son anda aynadan onu gördüm de durumu kurtardım canım. Aksi takdirde ikimiz birden yakayı ele verecektik.
Çutki, sen benden daha akıllısın. Eğer diğerleri bunu öğrenecek olsaydı o zaman yengem beni mutlaka kapının önüne koyardı. Bu yüzden bunu sen hak ediyorsun Çutki. İşte bu senin hakkın.
Hayır Thapki, o kadar bencil değilim. Bu hediyeyi seninle paylaşacağız.
Ne?
<laughs> Yani bu tabletle birlikte müzik dinleyebiliriz. Al bakalım, birlikte müzik dinleyelim.
<laughs> Sahi mi?
Al. Evet.
Evet, e, en sevdiğim şarkı. Harika değil mi?
Çok güzel ha?
Pan neden açmıyor? Babam mı? Evet baba. Evet, her şey yolunda. Merak etme baba, ben halledeceğim. Evet, sorun yok.
Ben onunla konuştum. Yapacak çok işimiz var. Bihaan onları biraz korkutmamızı söyledi, tamam mı? Onlara zarar vermek yok çocuklar, tamam mı? Sadece korkutacağız. Hadi gidelim.
Ne oluyor?
Hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi.
Ne yaptın?
Ne oluyor?
Abla,
Ne oluyor?
Hey,
Ne yapıyorsunuz?
Çıkın dışarı.
Kendinize gelin. Kimsiniz siz?
Kimsiniz?
Hadi içeri.
Ne yapıyorsunuz?
Thapki, şubu hemen odaya götürün.
Abla.
Bir dakika durun. Yapmayın.
Oğluma ne yapıyorsunuz?
Hey.
Ne istiyorsunuz?
Hey susun! Susun bakalım. Ben size ne dedim ha? Ne dedim? Düğünü iptal edin dedim. Demedim mi ha? Yoksa sizi pişman ederim. Şimdi bedelini ödeyeceksiniz.
Hayır, Hayır.
Bir, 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 bir an. O, onları durdur lütfen. Bu, bu adamlar bizi...
Şimdi siz haydut musunuz ha? Ya sen?
Ne yapıyorsun Bihaan?
Kapa çeneni. Burada ne arıyorsun ha? Sus, sus.
Tamam, Anladım. Lütfen biraz yavaş vur.
ne, neyi, Neyi anladın ha? Neyi anladın?
O,
Neyi anladın? O telefonu neden kapattın ha?
Ama bir an... Telefonumun şarjı bitmişti.
Öyleyse neden doldurmadın?
Ama plan ne zaman değişti?
Babası babamı aradı, babam da beni buraya gönderdi. Yine gelecek misiniz ha?
Hayır, hayır gelmeyeceğiz.
Bihaan abi, süper kahraman gibisin. Sana yardım edeyim.
Şup! Ne yapıyorsun?
Al bakalım.
Vur, vur.
Al.
Evet, bunu hak ettin.
Tamam, tamam yeter dostum.
Hey Bihaan abi, az önce süper kahraman gibiydin. Piu piu piu. <laughs>
Oğlum, zamanında yetişmen iyi oldu. Eğer olmasaydın bize ne yaparlardı hiç bilmiyorum.
Gerçekten Bihaan, bize yardım ettiğin için çok teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Artık korkmanız için bir sebep yok. Siz biraz dinlenin, ben de gideyim.
Güle güle.
Oğlum... Ö...
Her şeyin bir sınırı var. Ah, Bihaan ne yapacak hiç bilmiyorum. Ona bu evliliğe engel olması görevini verdim ama Balvinder de ona bu aileyi koruma görevini verdi. İkisinin nikahı yarın kıyılacak ve bugün mutlaka... Yerinde olsam o kadar sevinmezdim. Çünkü ne olursa olsun sizin evlenmenize hiçbir şekilde izin vermeyeceğim. Asla Thapki.
İşte benim oğlum Bihaan Pandey. Ne zaman yardımımıza koşmasını söylesem hayatını riske atıyor. O haydutları Thapki'nin evinden atmayı başardı. Aferin. Ama dikkatli ol oğlum. O haydutlar bu evliliğe tekrar müdahale etmek isteyebilir ona göre. İşte o zaman onların gözlerinin yaşına bakma. Neyse, ben gidiyorum. Biraz dinleneceğim.
Anne, inan denedim ama şöyle...
Yeter. Madem denemekle yetinecektin, bana neden söz verdin? Neden o zaman bana anne sen benim annemsin dedin? Neden senin için canımı bile veririm dedin, ha? Bugüne dek senden ilk kez bir şey istedim Bihaan, ilk kez. Ama sen? Başını eğmene gerek yok oğlum. Bir şeyler yap ki ben başımı dik tutayım. Gururlu bir şekilde dolaşayım. Eğer anneni mutlu görmek istiyorsan o zaman bu evliliğe engel ol. Yarın bu nikah kıyılmamalı. Bu işten sen sorumlusun.
O adamlar kimdi bilmiyorum. Gerçekten anlamıyorum. Dhruv'la Thapki'nin evlenmelerini neden istemiyorlar ki?
Bu sim kart kimin baba?
Ee, bilmiyorum kızım.
Önemli değil baba. Eski bir sim kart olmalı.
Hayır kızım. Kime ait olduğunu öğrenmeliyiz.
Aa, tamam baba.
Bak şöyle yapalım. Bak telefon şurada canım. Onu tak ve kontrol edelim.
Tamam baba.
Hadi tak.
İşte şebekeden sinyal geliyor.
Şimdi o telefonla benim numaramı ara kızım.
Tamam.
Tehdit eden adamın numarası. Bizi bu numaradan aramıştı. Thapki ile Dhruv evlenmesin demişti.
Ne oldu baba? Neden e- e- hepiniz çok endişelisiniz?
Abla şuna bak. Bu sim kart evimize giren o adamlardan birine ait. Ayrıca babamı telefonda tehdit eden adam da oydu. Abla sim kartı polise verelim. Polis onu kısa zamanda bulur. O zaman hepsini içeri tıkarlar.
Sakin ol kızım. Ne yapacağımızı yarın sabah düşünelim. Erkenden yatmamız gerek. Yarın nikah töreni var. Erken kalkacağız.
Tamam baba.
Tamam.
Evet.
Hadi.
Bu Bihan'ın sim kartı. Çok iyi hatırlıyorum. Bunun Bihan'ın cebinden düştüğünü gördüm. Yani bizi Bihan mı tehdit etti? Öyleyse Dhruv'la evlenmemi istemeyen Bihan'dan başkası değil. Evlenmemizi istemeyen o.
Han'ın telefonu da kendisi gibi. Buraya gelirse ortalık karışacak.
Ne dedin Bihaan?
Eğer seni tehdit edenler buraya gelirse onları o kadar çok döveceğim ki ortalık yine karışacak.
Ama sen bu, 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 buradasın. Bir daha buraya gelemezler.
Hey, bu ne için?
Y- y- yemek için içeri gelmedin ya, ben de yemeğini buraya getireyim de, de, dedim.
Geri götür. Yemeyeceğim.
Ya, yani bütün gece aç mı kalı, kalacaksın?
Tanrı aşkına Thapki, beni dinlememek konusunda yemin mi ettin sen? Al bunu, geri götür. Yemek istemiyorum.
Bir, bir, bir an dur biraz, sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Şey, şey aslında ben a, a, te, te, teşekkür edecektim.
Ne için?
A, aslında o, o, o tehdit telefonundan sonra çok korkmuştuk. A, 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 ama artık buradasın. Sen sen yanımızdayken bize bir şey olmayacağına eminim Bihaan.
Yeter. Artık içeri gir. Bekle. Yemek burada kalsın. Sonra yiyeceğim. Önüne baksana. Telefonumu alayım.
A, affedersin. A, sim kartın düşmüş, vereyim. Öyleyse evlenmemizi istemeyen, Dhruv'la beni ayırmak isteyen bir Bihan'dan başkası değil. Aditi,
Söyle abla.
bir şey söyleyeceğim. Bu sim kartı daha önce Bihan'ın elinde görmüştüm.
Ne? Bihaan mı? Nasıl?
Az önce yemeğini vermeye gittiğimde kazayla cebinden düşürdü.
Şimdi ne yapacaksın Thapki?